Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm LGS öğrencilerime selam olsun. Bomba gibi devam ediyoruz. Bugün kampımızın 15. günündeyiz. Bugün fiilimsiyi konuşacağız ama çok net konuşacağız. Zaten kanalımızda fiilimsi konu anlatımı var. Fiilimsi ile ilgili ne bilmen lazım, ne yapman lazım? Tertemiz, tamamen sınav odaklı bir anlatımla karşınızdayım. Arkanıza yaslanın, hemen başlıyoruz. Evet, 15. gündeyiz. Konumuz fiilimsi, sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil. Tamam, bu çok basit. Şimdi biz sıfat fiille ilgili ne biliyoruz? Bir kere anası mezar dikecekmişi biliyoruz. Ben hemen onu bir yazayım isterseniz buraya. Anası mezar dikecekmişi bilmeyen yok. Ama doğru söyleyen hiç yok. Anası mezar dik ecekmiş bitmez. Eksik ve yanlış. Eksik. Eksik bu yanlıştan ziyade eksik. Anası mezar dikecekmiş de söylenmeyen, yıllardır bu şifreye kurban gitmiş bir ekimiz var arkadaşlar. O da ır, ir, ur, ür. Mesela gidilebilir yer, oradaki ır, ir sıfat fiil ekidir. Yapılabilir soru, oradaki ır, ir sıfat fiildir. Söylenebilir söz, oradaki ır, ir sıfat fiildir. Hocam zaten biz burada ar demiyor muyuz? Evet ama a, e olabilir en fazla. Ar, er olur yani. Mesela yukarıdaki an ekine şunu der misiniz? Hocam an, en, ın, in, un, ün mü diyorsunuz? Hayır. An, en diyorsunuz değil mi? Ya da aşağıdaki ası, esidir. Buna ısı, usu, üsü der miyiz? Hayır. A, E olabilir eklerde biliyorsunuz. Doğal olarak mesela maz, mezdir, bitti. Dık, diktir, duk, düktür. Acak, ecektir, bitti. Yani ekin farklı halleri de ancak bu ünlülerin değişmesiyle oluyor. An, en. Bu kadar. Ası, esi. Kısacası anası mezar dikecekmişteki ar, er. Hocam zaten orada ır, ir yok mu diye söylenmesin, söyletmesin, yoktu. Anası mezar dikecekmiş bilinen şifredir. Herkesin bildiği yaygın bir hatadır, yanlıştır. Ek olarak ır, ir buna eklenmelidir. Aman dikkat. Yani anası mezar dikecekmiş artı ır, ir bizim sıfat fiil eklerimiz. Tamam hocam. Mayışmak zaten mame, ış, iş ve makmek. Bunlar da isim fiil. Mayışmak. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Kenyalı Asiye'yi de biliyoruz değil mi? Kenyalı Asiye, Ken, alı eli, Kenyalı Asiye. Tamam, Esiye mesela doyasıya gibi, tamam, o anlamda bahsediyoruz. Kenyalı Asiye, Ema'dan E diye birisi olsun, hatta Ema diye birisi olsun. Ema'dan ince ip arakladıkça, ince ip arakladıkça, arak, lale yok arkadaşlar. Dıkça dikçe var, aman dikkat. Kenyalı Asiye, bakın burası Kenyalı Asiye. Ema'dan ince ip arakladıkça. Bunun dışında arkadaşlar bakın dikkat. Rmez var mesela. Rmez, aman dikkat. Ya da dığında diğinde var. Dığında, dığın, diğinde. Maksızın, meksizin var değil mi? Maksızın, meksizin. Casına, cesine, bunlar çok kullanılmıyor. İşte bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyordu gibi. Casına, cesine o. Maksızın, adam durmaksızın anlatıyordu gibi. Tamam, bunlardan bahsediyoruz. Ya da remez mesela, gelir gelmez ya da dığında, geldiğinde, gittiğinde, bundan bahsediyoruz. Ama bize lazım olan şeyler var hocam. Bakın. Sıfat fiil demek, fiile gelip sıfat yapması demek. Ama her zaman sıfat tamlaması kurması zorunlu mu? Hayır. Sıfat tamlaması kurmadan da sıfat fiil ekini görmemiz mümkün. Mesela desem ki gelenler Çok beğenildi desem, cümle bu olsa arkadaşlar. Gelenler çok beğenildi. Şimdi bu cümlede sıfat fiil eki var mı? Var tabii ki. An, en ama sıfat yapmamış. Sıfat yapmamış. Sıfat tamlaması kurması zorunlu değil. Bakın bunu bilmeniz çok önemli. Boş verin binlerce örneği. Lazım olanı bilin arkadaşlar. Bu anlatılması gereken, söylenmesi gereken bilgi budur. Yani tamlama kurmak zorunda değil. Yoksa ben şunu yazarsam bunu zaten görürsün. Gelen sorular çok beğenildi. Gelen soru an, en. Tamam, bunun sıfat fiil olacağını zaten herkes biliyor. Mesele üsttekinin sıfat fiil olduğuna karar vermeniz. Bunun doğru olduğunu bilmeniz. Yani sıfat fiiller, sıfat fiil ekleri tamlama kurmak zorunda değil arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Aman dikkat. Altın değerinde. Tüm bunların dışında sıfat fiil eklerinde kip ekine benzeyen, yani zaman eklerine benzeyen çok fazla görüntü var. Mesela ne olabilir? Gelecek o da bir gün buraya desem. Gelecek o da bir gün buraya. Cümlemiz bu olsa. Yani o da bir gün buraya gelecek. Acak ecek gelecek zaman ekidir mesela. Yani bunu sıfat fiille alakası yok. Ama desem ki gelecek günler çok yakında desem, gelecek günden dolayı acak ecek sıfat fiil eki olur. Şimdi anası mezar dikecekmiş şu anası var ya, anası kısmı görür görmez sıfat fiil diyeceğiniz kısım arkadaşlar. An, en ve ası esi. Mesela gidilesi yer, öpülesi elleri vardı gibi, görülesi manzara gibi, aklınıza ne geliyorsa. Ası esiyi, an eni görür görmez yapıştırın. Gelen giden bakan gören saran seven bitti. Bunlar hep sıfat fiil ama mezar dikecekmişle ır ir tehlikeli. Onlar zaman eki de olabiliyor, kip eki de olabiliyor, tehlikeli olabilir. Cümlede bunların tamlama kurmalarını isteriz daha çok. Mesela bu adamı hepimiz tanıdık dersem dık dik alır mısınız sıfat fiil olarak? Hayır, yüklem zaten. Yüklemde fiilimsi aranmaz. Ama tanıdık adam desem oradaki dık dik tabii ki sıfat fiil eki olur. Unutmayın arkadaşlar. Fiilimsi eklerinin tamamı yapım ekidir. Yani kelimenin anlamını, türünü vesairesini değiştirebilir. Fiilimsi ekleri asla yüklemde aranmaz. Yüklemde fiilimsi aranmaz. Neden hocam? Ne alaka? Hep bu söyleniyor ama bakın arkadaşlar. Fiilimsinin olduğu kısma yan cümle diyoruz. Yan yargı. Ama yükleme yargı diyoruz. Doğal olarak yan yargı mı diyeceğiz, yargı mı diyeceğiz? İşte bu ikilemi ortadan kaldırmak adına yüklemde mesela tek amacı bu sınavı kazanmaktı. Kazanmaktı ifadesi tamamdır. Kazanmaktan makmek gelmiş, kazanmak olmuş. İsim dersin geçersin mesela. İsim olmuş dersin geçersin. Fiilimsi var demezsin. Yüklemi kapatıp fiilimsi arıyorsunuz cümlede arkadaşlar, unutmayın. Bize bir cümle verip de yüklem, daha doğrusu fiilimsi sorulursa, eylemsi sorulursa lütfen yüklemi kapatın. Fiilimsinin tamamını ondan sonra arayınız. Yüklem yargı belirtir, kapatılmalıdır. Sonrasında fiilimsiye bakılmalıdır. Tamam mı, unutmayın. Sıfat fiil eklerinde dık dik, acak ecek, mış miş, ar er, ır ir bunların tamlama kurması istenir. Ama an, en ve as için tamlama kurmaya ihtiyaç yoktur arkadaşlar. İsim fiile baktığımız zaman mame olumsuzluk ekiyle karışabilir. Yani oraya gitme dersem Mesela değil mi? Oraya gitme. Buradaki mamenin isim fiil olmadığı aşikar. Çok açık. O olumsuzluk ekidir. Ama işte oraya gitme olayı konusunda ya da oraya gitme konusunda uzun uzun konuştuk dersem işte buradaki mame isim fiil olur. Tekrar ediyorum. Oraya gitme, onu yapma, bunu dinleme diyorsa olumsuzluk ekidir. Eylemi gerçekleştirme diyor çünkü bana. Ama buraya gitme konusunda onunla çok uzun süre konuştuk. Oraya gitme, yani gitme eylemi, işte o isim fiil ekidir, karışmasın yanmasın. Kısacası bir eylemi yapma, etme, gitme diye aktarıyorsanız o olumsuzluk ekidir. Değilse isim fiildir. Türkçe'de zaten iki tane mame var. İş işe baktığınız zamansa üzerine makmek almasın, yani isim olsun. Mesela <coughs> güzel bir görüş dile getirdi. Görüş. Şimdi bakıyorsun, evet, görmekten görüş. Tamam. Güzel bir görüşmek olmuyor. Makmek almıyor. Tamam. Demek ki güzel bir görüşteki iş iş isim fiilmiş. Yani fiile gelmiş, onu isim yapmış. Tamam, makmek almaz üzerine, unutma. Zaten makmek sıkıntısız. Gelmek, gitmek, görmek, bakmak, sarmak, sevmek hepsini isim fiil olarak alabilirsiniz. Tamam, tehlikeli değil. Buraya kadar her şey yolunda, tertemiz ama daha da temiz olsun. Şu sayfayı şöyle bir karalayayım ben. O karaladığım şey silgi olsun. Ve bu karalamamız burayı tertemiz bir yapsın. Bir kendine getirsin hocam sayfayı. Harika. Vallahi tertemiz oldu. Şimdi hocam nasıl o videoyu başa alırsınız, izlersiniz, oralara bakarsınız. Sorun değil oralar. Kafanıza takmayın. Şimdi zarf fiile bakıyorum. Kenyalı Asiye var. Mesela desem ki üzerindeyken, tam da bu konu üzerindeyken çıka geldi. Şimdi buradaki ken'in zarf fiil olma ihtimali var mı? Yok arkadaşlar. Çünkü üzeri ifadesi ya da üzerinde isimdir. İsme fiilimsi gelmez. Fiilimsiler mutlaka fiil kök ya da gövdelerine gelirler. Fiile gelip zarf yaparlar. Fiile gelip sıfat yaparlar. Fiile gelip isim yaparlar. Uyuma. Uyuyorsun. Haydi bir canlanın arkadaşlar. Haydi bir canlanalım lütfen. Acelemiz yok ama tane tane gitmek zorundayız hocam. Öyle bir zorunluluğumuz var. Anlama zorunluluğumuz var. Haydi o zaman devam edelim. Unutmayınız, fiilimsi eklerinin tamamı. Anası mezar dikecekmiş de öyle, mayışmak da öyle, Kenyalı Asiye Ema'dan ince ip arakladıkça da öyle. Bu şifrelerin tamamındaki ekler ki oradaki maksızın, casına, remezdiğinde hepsi dahil bütün fiilimsi ekleri fiil kök ya da gövdesine, yani bir şekilde fiile gelmek zorunda arkadaşlar. Üzerinde isimdir. Şuradaki ken zarf fiil kabul edilemez. Mümkün değil. Peki yazarken desem hocam bunu yazarken böyle bir olay yaşadım. Evet, bunu kabul ederiz. Çünkü yazarken, giderken, gelirken fiile gelmiş. Tamam. Bakıyorum orada ken'in böyle bir sıkıntısı olabilir. Hazır olmak lazım. Alı eliye bakıyorum. Yanımızdan ayrılalı. Hadi buna bir tik atalım. Yanımızdan ayrılalı 10 gün olmuştu gibi. Esiye'ye bakıyorum doyasıya gibi. E'ye bakıyorum çift kullanımlar mevcut olduğu gibi tek kullanımları da var. Mesela diye kelimesindeki AE zarf fiildir. Ya da hastanın başında nöbetleşe bekledik derken ki AE zarf fiildir arkadaşlar. Tamam, karıştırmayın. İlla şöyle olması gerekmez. Bata çıka yürüyorduk. Seve seve ya da göz göre göre gibi çift kullanımlar gerekmez. Tamam, cebinizde kalsın. Madan medene baktığınız zaman dinlemeden, anlamadan, koşmadan, gitmeden bu.
İnce, gelince, gidince, ıp ip, gelip gidip bu kadar. Arak erek, yaparak, giderek, bakarak, dıkça dikçe, geldikçe, gittikçe, gördükçe, remez, gelir gelmez, yapar yapmaz. Aman bu zarf fiil eki sıfat fiille karışmasın. Orada mazmez var sadece. Mesela görünmez kaza derken mazmez sıfat fiil ekidir ama remez gelir gelmez, gider gitmez, bakar bakmaz onları zarf fiil olarak alıyoruz. Dığında, geldiğinde, gittiğinde, koştuğunda, baktığında budur hocam. Maksızın gelmeksizin, casına cesine bardaktan boşanırcasına demiştim. Şimdi yüklemde fiilimsi aramıyoruz. Bunda anlaştık. Nedenini söyledik. Yüklemler yargı belirtirler. O yüzden. Fiilimsiler yargı belirtmezler. Onlar yan yargıdır sadece. Yan cümledir. Unutmayınız. Şimdi sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil. Yaklaşık 30 civarı ek var burada. 25-30 civarı ek var. Bunlar kelimeye geldiklerinde sıfat yaparlar, isim yaparlar, zarf yaparlar ama sıfatta özellikle tamlama kurma zorunluluğu olmadığını da vurgulamıştık arkadaşlar. Bütün fiilimsi eklerinin yapım eki olduğunu, yani kelimenin anlamını mutlaka ya da türünü vesairesini değiştirdiğini de söylemiştik. Cümle içerisinde tehlike yaratacaklar vardı. Onlardan bir tanesi diyeydi. Lütfen buna dikkat edin. Onun dışında mutlaka ama mutlaka bir kelimede mesela atıyorum şu altın çizdiğiniz kısmın fiilimsi olacağını tahmin ediyorsunuz. Hemen bir öncesine bakıyorsunuz. Bir öncesinde mutlaka fiil olması zorunlu arkadaşlar. Kesinlikle fiillere gelirler. İçiniz çok rahat olsun. Şimdi burada sıkıntımız yok. Şöyle yapalım. Yarın dinlenelim. Yarın zaten 1 Mayıs resmi tatil. Yarın güzelce aktif olarak dinlenelim. Kalem sakin. Aktif olarak dinlenelim. Ondan sonra inşallah Cuma günü güzel bir fiilimsi soru çözümü yapalım. Çünkü fiilimsi soru çözümünden de öğreneceğimiz çok şey olacak. Ama lütfen konuları kasmayın arkadaşlar. Çok basit, çok basit, çok basit. Tamam. Hiç kasmayın. Cuma günü soru çözümünde inşallah bir araya gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.